Sanırım artık şu soruyu sormanın zamanı geldi. Papayı kimin için vurdunuz?
Bakın, artık özgür bir insanım. Bunu Vatikan'da söyleyemezdim. Zaten burada Türkiye'de hapishanede söylesem zaten pek anlaşılmazdı. Şimdi ilk kez bir televizyon karşısındayım. Açıkça söylemek gerek ve bu basit bir olay. Yani Papa suikastı benim için basit bir olay. Tarih müzesine atılmış bir olaydır. Basit bir olay, artık ben bambaşka şeyler düşünüyorum. Evrensel istikbali düşünüyorum.
Henüz tam değil. Hala o soru duruyor.
Ama basit bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Papa suikastının ardında kesinlikle Vatikan hükümeti var.
Kim? İsim.
Vatikan hükümeti Papa suikastına karar verdi, planladı, organize etti. Papayı vur emri kesinlikle Vatikan Başbakanı Kardinal Agostino Casaroli'den geldi. Papayı vurduran adam en yakınındaki Kardinal Agostino Casaroli. Vatikan'ın ikinci adamı. Ama bakın, bu şahsi bir mesele değil. Yani Kardinal Casaroli
Yanlış mı hatırlıyorum? State sekreteriydi değil mi? Yani başbakanlığa tekabül eden,
tabii başbakan, orada başbakan adı olarak geçmez. Ama ikinci adamdır o ve Vatikan'ın başında.
devlet sekreteri olarak diye hatırlıyorum ben.
Il Segretariato di Stato falan böyle bir şey. İtalyanca öyle ama başbakandır yani.
Suikastın arkasında temelde Vatikan hükümeti vardı ve temeldeki isim de Kardinal Agostino Casaroli'ydi.
Evet. Casaroli. Yani Papa suikastı Vatikan devletinin işidir. Yani Vatikan hükümetinin bir devlet politikası olarak uygulanmıştır.
İsim olarak da başında bulunan,
Evet, Kardinal Agostino Casaroli Papa'yı vur emrini veren adamdır. Papa'yı vurma planı, kararı Vatikan hükümetinin kararıdır.
siz birebir muhatap oldunuz mu Kardinal Casaroli ile?
Hayır, gerek yoktu. İstemedim. İstemedim de gerek de yoktu. Vatikan'ın adamı
Kim temas sağladı? Kim temas sağladı?
Padre Michele isimli bir şahıs. Daha doğrusu onun öyle bir isim kullanarak geldi.
Gerçek ismi değil miydi?
Yok, Padre Michele.
Padre Michele.
Evet. Padre yani papaz demek. Padre papaz demek de kesinlikle Vatikan.
Bu da bir Vatikan görevlisiydi ve bu bir kod isimdi.
Evet. Yani bunu tabii kesinlikle Casaroli'nin adamlarından, daha doğrusu Vatikan istihbaratının adamı.
Casaroli'ye yakın bir isimdi.
Vatikan istihbaratı dünyanın en güçlü, CIA kadar, KGB kadar, belki daha güçlü istihbarat teşkilatı.
Yani suikast süreci Padre Michele ile başladı.
Evet.
Sizin Padre Michele ile temasınızla başladı.
Evet, kesinlikle.
Kardinal Agostino Casaroli ile ilişkili olarak.
Tabii. Karar oradan geldi yani. Emir oradan geldi ve bana anlatıldı. Ve daha sonra da tabii hapishane yıllarında bunun kesin olduğunu anladım, gördüm belgelerle.
Kaç kez görüştünüz?
Kiminle?
Padre Michele ile.
Birçok kez görüştük canım. Vatikan meydanına bile gittik yani. Planı yapmak için.
Padre Michele ile beraber.
Tabii, kesinlikle.
Ne kadarlık bir süreçti bu? Hatırlıyor musunuz?
Şimdi Zürih'te başladı. Ben Zürih'te görüştük.
İlk temas orada mı sağladı?
Eylül'de. Ondan sonra Mayıs ayına kadar birçok görüşmelerimiz oldu. Mayıs ayında da zaten Nisan ayında planladık. Mayıs ayında Papa'ya suikastı yaptık.
Peki neden?
Neden? İşte bu.
Kardinal, evet, Vatikan hükümeti, isim olarak Kardinal Casaroli.
Vatikan hükümeti. Vatikan hükümeti, evet. Vatikan hükümeti neden Papa'yı vurdu?
Neden? Evet.
Evet, neden Papa'yı vurdu?
Neden?
Neden planladı? Neden? Tabii bunu şimdi bakın, seküler akıl, mantık ile izah etmeye kalkışsanız sıradan insanlar anlayamaz. Mümkün değil. Bu Vatikan'ın en büyük mucizesi olan Fatima mucizesinde bildirilen sırların gerçekleşmesi için yapıldı.
Çünkü bu üçüncü sır olarak kabul ediliyordu.
Evet, üçüncüsü.
Ve bütünüyle mistik bir meseleydi mi diyorsunuz? Vatikan hükümeti açısından.
Sadece mistik değil. Fatima mucizesi diyordu ki Papa vurulacak, Sovyet İmparatorluğu tarihten silinecek. Olay bu. Yani sadece Vatikan değil, o zaman CIA başkanları da Katolikti. CIA'nın büyük çoğunluğu da Katolik. Yani hepsi inanıyorlardı buna yani. Vatikan inanıyordu. Gitti onları da inandırdılar. Ondan sonra işte Sovyetleri suçladılar. Bulgaristan'ı suçladılar.
Bunları sonradan mı fark ettiniz yoksa Peder Michele bütün bu görüşmeler esnasında bunu aktardı mı size?
Birçok şey önceden anlatıldı. Birçok şey daha sonra ortaya çıktı tabii.
Peki o gün, suikast günü, 13 Mayıs 1981'de San Pietro Meydanı'nda siz çok yakındınız Papa'ya.
Evet.
Ve herkes sizin
4-5 metre bir yer var.
evet, çok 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 yakındınız. Ve herkes biliyor ki aslında siz o mesafeden Elinizdeki tabancayla Browning de olsa, çünkü pek suikastlarda kullanılan bir tabanca değil diyebilirim.
Evet.
Elinizdeki tabanca Browning de olsa o mesafeden öldürmek istediğiniz birisini ıskalamanız pek mümkün değil gibi gözüküyor.
Ya sadece ben değil, siz de yaparsınız, siz de vurursunuz. Ne bileyim bir avcı. Bir avcı da vurur oradan.
Tam, evet, bugüne kadar konuşulan şeylerden bir tanesi de bu çünkü.
5 metreden vurursun, öldürürsün papayı. Evet.
Soru bu.
Hı hı.
Siz öldürmek üzere değil aslında yaralamak üzere mi bir anlaşma yaptınız?
Şimdi Vatikan bana şunu söyledi açıkçası.
Evet.
Vatikan hükümeti bana dedi ki papayı öldürmeyeceksin. Papayı yaralayacaksın. Başını ateş etmeyeceksin, kalbini ateş etmeyeceksin. Şu bölgeye, karın bölgesine ateş edeceksin. Ben,
Üç kurşundan birisi bölgesinde, birisi de iki kurşun mu var?
hayır 3 kurşun değil, 2 kurşun. Sadece 2 kurşun. Bu da yanlış bir şey yani, bilinen, yanlış bilgi yani. Sadece 2 tane kurşun sık. O kadar.
Boşluğa giden üçüncü bir kurşun yok. İki kurşun sıktınız.
Yok, kesinlikle yok.
Birisi karnına ve öbürü elineydi.
O kadar.
Ve siz
Bu bölgeye ateş et dedi Vatikan. O kadar. Yani Vatikan Papayı öldürmeyeceksin dedi. O kadar. Papayı öldürürsen seni kurtaramayız, sakın öldürme dedi. Bunu şiddetle tavsiye ettiler. Emir, ya öldürmeyeceksin emri Vatikan'dan.